Evet sevgili izleyenler, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün şekilimizi yaparak karşıdaki kişinin spinimiz varmış. Alalım. Alalım. Oo, bu arada fazla altın verdi he. Arkadaşlar fazla altın vermesi iyi oldu. Rakip ne yapıyorsun ya? Vay, o atacaksın mı? Bize ok mu atacaksın? Şöyle gelelim. Şöyle. Umarım bir şey olmaz bize. Şöyle. Evet. Sıradaki yere geçelim. Arkadaşlar. Şimdi zor bir şey. Üstte kılıç, altta kalkan. Dur, o kalkan aslında öldürebilirim. Çünkü bu yıkıcı. Umarım kalkanın olduğu yere tutturmuşumdur. Evet. Sıradaki yere geçelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne yapıyor? O oku öyle yaptı. Eğilip şu sopayla geri şey yapacağım. Eğileceğim, eğileceğim. Sopayı uzatalım. Şöyle ayağını doğru uzattım. Ben bu şekilde onu öldürdüm. Sıradaki yere geçelim. Oo. Şimdi buna ne yapabiliriz? Gel aynı şey. Sopayla kıracağız kalkanını. Arkadaşlar. Şöyle. Hadi. Evet. Çok iyi ya. Çok iyi. Sıradaki yere geçelim. Evet. Oo, sırada zor bir şey yaptı. Buna yukarıda saldırmak zorunda kalabilirim. Evet, buna yukarıda saldırmalıyım. Umarım tuttururum ama ya. Şöyle ayakları yukarı alalım. Ayakları her an vurabilir. Başı aşağı, şunlar aşağı. Tamam. Çok yüksek yapmışım ya. Arkadaşlar çok yüksek yapmışız ya. Neyse. Yine aynı şey, gene aynı şey. Tamam. Baltayla bu sefer boş ver. Baltayla işimiz yok. Şöyle bacaklar şöyle. Normal vücut azıcık aşağı. Tamam.
Şimdi görecek. Evet. Öldürmüş kullanıyoruz. Şimdi. Şurada vuralım. Good. İyi diyor. Evet. Burayı yok ettik. Hemen şöyle paramızı da bir güzel alalım. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ne yapacağım? Oo. Burada kılıç bile alsam olur. Çünkü bak o yukarıda şey yapıyor. Ben yerden gidiyorum. Bir de zaten burada dikenler var. Çok güzel oyun. Like atıp abone olmayı. Baştan daha videoyu başlara başlamaz like atıp abone olun. Şimdi o küçük bir kalkan ya. Ona azıcık zor olur tutturmam. Ona azıcık tutturmam zor olacak arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şu sıradaki yere geçelim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıradaki yere geçelim. Oo, bu zor bak. Şimdi altı o zaman şey yaptı. Taktik yaptı. Çakal. Neyse dur. Şimdi ben yapacağım işi. Evet. Şimdi büyük ihtimalle altıda vurmamız lazım. Evet. Vurduk. Çok iyi ya. Sırada büyük ejderha var. Oo, çok fazla oldu. Şimdi oy çok iyi. Sıradaki geçelim. Arkadaşlar o böyle bir şey geldi. O kılıçla falan kırıyor. İyiymiş. Arkadaşlar bu baltalıyı Rehnam istediği için yapmıyorum. Oo, silahlı. Yer yok öyle ya. Vurarsan yanlış yere vursun kardeş. Umarım vuramaz. Evet. Bacağından götürdük onu. Bacağından. Çok iyi. Devam edelim. Arkadaşlar like abone olmayı hiç unutmayın. Şimdi çok iyi bir şey yaptı ya. Şimdi şöyle şöyle yaptık. Çok iyi bir şey yaptık. Evet. Kalkanını da kırdı. Kazandık da. Oynuyor karakterimiz. Oynuyor. Çok iyi. Devam.
Şimdi ooo bak bu güzel şey yaptı ama bunun da var yani. Engel olarak o da var. Bunu da öğrenmek istiyorum. Ben buna iki kılıç alacağım. Ya da ilk kılıç alıyorum çünkü bir tanesini tutturamazsam ikincisini tuttururum diye. İki kılıç alıyorum.
Çalışanların sadece enflasyon kaybı bile çok büyük. 2025 yılı için 22.104 lira olarak belirlenen asgari ücret daha yılın ilk ayından itibaren erimeye başladı.
Bunu da şöyle azıcık daha aşağı. Şunu şöyle, şunu şöyle.
Kasım ayına gelindiğinde erime 6.574 liraya yükseldi.
Tamam arkadaşlar.
Asgari ücretin hem maaşındaki kaybı hem enflasyon zammından refah payı istiyor.
Şey çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Aa!
En büyük kesimi enflasyondan etkilenmiyor diyebiliriz.
Aga! Yendi ya.
Aylık kazancı 400 bin lira, 600 bin lira üzerinde olan kişiler.
Aga bu çok zormuş.
Emekli asgari ücretli sesleri duyulmasa da en azından görünüyorlar.
Vallahi bu çok zor ya.
Bir de ortalama maaş alanlar var.
Çok zor.
Asgari ücretin biraz üstü diye tanımlanıyorlar.
Bunu şu ortadan yenmem lazım.
Enflasyon onları da aşağı çekiyor.
Ben şöyle bir geri gideyim.
Onlara da zam dönemi asgari ücret zamlı dönemde gösteriliyor.
Ayaklar böyle, ayaklar böyle.
DİSK-AR 51.049 lira olarak baz aldığı ortalama ücret üzerinden de hesapladı erimeyi.
En ortaya doğru gideceğim, götüreceğim bunu.
Sadece enflasyon kaybı 11.295 lira. Yani ortalama maaşla çalışanlar 2 gram altınını enflasyon karşısındaki erimede kaybetti. Ben senelerdir çalışan bir insan olarak hiçbir şeyin sahibi olamıyorum. Size zam yapılırken asgari ücrete yapılan zam oranı mı referans gösteriliyor?
Birazcık daha kendi şirketimiz biraz daha üzerine ekleme yapıyor.
Asgari ücretin biraz üstünde maaşa, asgari ücretin biraz üstünde zam oranı.
Şimdi hayır.
Evet, o şekilde oluyor. Zam göre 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 ulaşabildiğim civarı.
Çok azıcık daha aşağıya. Çok azıcık daha aşağı lazım arkadaşlar.
Bizim gördüğümüz
Vallahi çok güçlü. Çok azıcık daha aşağı.
ihracat yapan firmalar için düşün.
Ay ya, aga.
Gelir kaybı yaşamış vaziyette.
Lazım.
Zararına çalışanına vereceği zam oranından
Oo, balta şeyleri mi keser? Acaba bunları keser mi?
Cebimizden, çekin elinizi soframızdan.
Kesmiyormuş.
Bağırıyor bu kadın
Kesmiyormuş ya arkadaşlar ya. Vallahi da kesmiyormuş ya. Neyse.
Dünyanın her yerinde maaşlar, ücretler nasıl İşçiyle patron pazarlık yapar, işçi
La bir de orada da keser gözüküyor o zaman. Yani bu kılıç değil ama sonuçta.
gücü vardır, anayasal güçleri vardır.
Azıcık da doğru bu kalkanları keser diyor.
İşçi zam istiyor, patron diyor ki
Tabii üstüne tutturmam lazım arkadaşlar.
devlet asgari ücrete %25-30 İşçiye de diyor ki devlet öyle dedi filan dedi %30.
Olmuyor işte ama. Bu böyle.
Patron devlet
Bu da en ortadan. Tamam.
Bakalım devlet ne diyecek asgari ücret?
Evet. Bunu da başarılı bir şekilde yeniyorum. Atalım. Nereye? Aa, hop. Oy, çok iyi arkadaşlar. Bu oyunu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
İşçiler haklarını arıyorlar.
Şimdi arkadaşlar sıradaki yere geçelim arkadaşlar. Sıradaki yere geçelim. Evet.
İstanbul'da
Şimdi geçiyoruz. Başlayalım. Aa, bunlar ne? He, böyle hareket yapıyorsun. Güzelmiş o zaman. Hareket yapıyorsa iyiymiş be bu. Hiç kötü değil arkadaşlar, hiç kötü değil. O para da topluyor. Para vermiyorsalar da para veriyormuş. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ödülümüzü de alalım. Çok iyi be. Çok iyi. Vallahi çok güzel arkadaşlar ya. Oo, bunu istiyor yok abi ya. Gerek yok bana. Ben vallahi onu almam ya. Şimdi ne yaptı? Oo, bu kolaymış benim, bu kolay. Ben iki tane hareket yaptım. Üç tane hareket yaptım zaten yeniyorsun adamı. Belki tekrar yapsam bile yenerdim belki. Belki tek yapsam yenerdim yani arkadaşlar ya. Bu kadar kolay bir adam mı olur ya? Ama yılbaşı Noel Baba azıcık zor da o Noel Baba. Şimdi o kalkanı kırmam lazım benim. Tutturdum mu? Aa, kalkan kırdı. He, şuna değdi çünkü baltaya değdi ya. Bu saldırı da zormuş o zaman. Baltaya değmiyorsa çok azıcık. Bir tık aşağı ya. Bir tık aşağı.
Bu kadar görmezden gelinmesi, bu kadar baskıya maruz kalması gerçekten çok insani değil, vicdani değil.
Tamam, şimdi bakalım.
30 aracın muayenesini yapıyor.
Aa, benim şey de kırılıyor ya. Doğru.
2000 liralık maaşında
Son bir kere daha deniyorum arkadaşlar. Bu da olmazsa videoyu kapatacağım. Hadi bu sefer olsun be aga. Şimdi arkadaşlar o zaman biz bunu en iyisi en aşağıdan yapalım. En aşağıdan saldıralım. Ayaklar yukarı.
Bir maliyeti var bunun.
Bacaklarından vurmam lazım.
35 tane araç yaptığını biliyoruz.
O oldu. Son bir tane yapacağım bu sefer.
5 puan
Olduğu için.
ikramiye verilmesini ve
Şimdi. Aa, ne yapıyorsun ya? Güçlü. Oo, bir de yukarıdan vur. Bak. Ya bunu el ortasında tutturamam.
Talepleri kabul edilene kadar devam
Arkadaşlar bu çok zor.
Gerekirse inisiyatif alması.
Aa. Arkadaşlar bu çok zormuş. Ben burada bitiriyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.